Ama hemen bir hatırlatmamız var, onu da yapalım. Biliyorsunuz bu hafta aslında polis haftası ve bugün de on Nisan Polis Günü. Az sonra bültenimizde yine ikinci bir konuğumuz olacak. Denizli Emniyet Müdürü Sayın Zeki Bulut. Ve bültenimize devam edeceğiz. Denizli Ziraat Odası Türkiye'de ve Denizli giderek yaygınlaşan devlet destekli tarım sigortalarında sıkıntılar yaşandığını belirtti. Havuzu kısa adı Tarsim olan Türkiye'de tarım sektörünü tehdit eden risklerin teminat altına alınabilmesi amacıyla kurulan bir kuruluştur. Denizli Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, yirmi bir yirmi iki Mart günü Denizli'de meydana gelen don olayından bitkilerin çiçeklenme döneminde etkilendiğini söyledi. Bazı çiftçilerin Mart ayında meydana gelen don olayından olumsuz etkilendiğini belirten Hamdi Gemici, Tarsim çiftçilere giderek hiçbir olumsuzluk yoktur diye tutanak tutmuştur ve hava sıcaklığını sıfır derece olarak belirlemişler. Halbuki don olayının olduğu günler hava sıcaklığı eksi on dört dereceye kadar düşmüştür diye konuştu.
Geçtiğimiz iki bin on iki yılında da meyve alanlarında, özellikle bağ alanlarında bir sıkıntı yaşanmıştı. Ee, bu sene seviniyorduk. iki bin on üçte böyle bir durumla karşı karşıya kalmadık diye. Üreticilerimizi, özellikle meyve ve sebze üretiminde olan insanlarımıza yoğun bir şekilde sigorta yaptırmaları konusunda bilgilendirmelerimiz devam ediyordu. E, Tarsim Sigorta Havuzu'nda meyvenin çiçeklenme döneminin kapsama alınmasını gerekli olan bilgileri, donanımları kendilerine ileterek Sayın Bakanlığımıza iletmiştik ve kabul görmüştü. Ama bu sene Denizli merkezdeki üreticilerimizin birçoğunda Tarsim sigortasını yaptırmış olmalarına rağmen yirmi bir Mart yirmi iki Mart tarihlerinde oluşan soğuktan, dondan dolayı çiçeklenme döneminde bir zararın oluştuğunu görmüş olmamıza rağmen e, Tarsim'in ekspertizlerinin gelip sahada yaptıkları kontrollerde ve yazdıkları raporlarda sıfır zarar, yani burada bir zarar yok diye rapor tutmaları bizi adeta çok üzdü. Ve üreticilerimiz de bundan sonra bu Tarsim sigortalarının yaptırmanın hiçbir anlamının olmayacağı, esprisi olmayacağı konusunda sitemleri bize yoğun bir şekilde gelmeye başladı. Biz Meteoroloji Denizli Bölge Müdürlüğü ve Meteoroloji Denizli Müdürlüğü ile görüşmemizde yirmi bir Mart tarihleri, yirmi iki Mart tarihleri arasında rakımı üç yüz ve altında olan yerlerde eksi dört derece gibi, rakımı dört yüz metre ve üzerinde olan alanlarda, ki bizim sözünü ettiğimiz yer dört yüz metrenin üzerinde, beş yüz metre rakımlar civarında ve Angelino eriği dediğimiz erik çeşidiyle ilgili alakalı. Bu oluşan eksi sekiz derecedeki soğuk ve dondan dolayı Bu Tarsim'in ekspertizlerinin tuttuğu rapor gerçekten de çelişkili. Biz bunu e, Tarsim'in bölge koordinatörü Fahri Bey'e de ileteceğiz. Buradaki meteorolojideki raporları da yazılı bir belge olarak o tarih itibariyle elimize alıp dosyalayıp kendilerine ileteceğiz. Yani diyeceğim şu, konuyu itiraz edeceğiz. Bu raporu e, çiftçi sigorta yaptırmış olmasına rağmen neden ki yani böyle bir raporu tutma gereğini duydu? Orada dayandırdığı nokta tozlaşma ve döllenmeden dolayı oluşan bir hatayı. O zaman üniversiteden de biz o konuda gerçekten tozlaşma ve döllenmeden dolayı bir hata oluştuysa onun da raporunu isteyeceğiz. Değilse bunu ta bakanlığa kadar taşımayı düşünüyoruz. Çiftçimizin hakkını arama noktasında takipçisi olacağız biz sizlerin aracılığıyla da.